Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abiniz tekrardan geldi kardeş. Ee, bugün sizlerle beraber eFootball yirmi dörtte şey yapacağız. Ee, e, Google Play'dan, Play Store'dan e, eleştirilerine ve şeylerine bakacağız. Neler yazmışlar onlara bakacağız yani. Öyle. Ee, neyse başlayalım. Şimdi girelim. eFootball yirmi dört var burada. Bunun E A Sports veya Dream League Soccer falan istiyorsanız D L S, M L S, eFootball çekeceğim yine ama istiyorsanız yazın ama zaten yine çekeceğim baba. Benim yorumum şöyle. Grafiklerde çok küçük detaylar bile var. Ben eFootball yirmi ikide eleştirmiştim. eFootball yirmi üçte de dört yıldız vermiştim. eFootball yirmi dört gerçekten güzel oyun. Bakalım bugün yorumlarına bakacağız. <clears throat> İlk eleştirilerine bakmak istiyorum. Like atıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Abi gerçekten oyunun içine etmişsiniz. İlk çıktığında daha güzeldi. Şimdi oyun çok yavaş, oynanılmıyor. Yani ben de bunu fark ettim. Keşke çok yavaş veya çok hızlı şey seçeneği olsa. İşte PlayStation'da falan bu seçenekler de yok. Hiçbir şey de yok yani. Ne mobilde var ne bilgisayarda var gördüğüme göre. Yani P E S, yani çok çoğu seçenek gitti zaten. P E S iki bin yirmi birde bayağı özgündün. eFootball çıktığından beri, yirmi ikiden beri yirmi dörde kadar yani full özgünlüğünü kapattı senin yani. Ne, ne kariyer geldi ne bir şey. Oyuncuların topa hamlesi ve şut atması konusunda çok ağır kalıyor ve rakip pozisyonunu bozuyor. Evet, bu botlar için <laughs> oluyor. Ben profesyonel veya efsanevi oynuyorum. Bazen de şey oynuyorum yani. Orta seviye oynuyorum. Başlangıç aldığımda da zorlandırıyor çünkü ne bileyim ben gerçekten iyi oynuyorum oyunda zaten ama yani gerçekten çok başlangıçta da çok zorluyorlar. Yani başlangıç bir seviyede değilim. Oyunu ben P E S iki bin yirmiden beri oynuyorum. Mobil olarak saymazsak P E S iki bin on üçten beri oynuyorum yani. <laughs> on dörde oynadım, on beş oynadım, on altıya oynadım, on yediye oynadım, on sekiz oynadım. PlayStation'larda da böyle deneyimlerim var ama ben böyle bir özgünsüz ve böyle bir top zorlaması görmedim. Botların şutları da gerçekten çok yukarı gidiyor. eFootball yirmi dörtte böyleydi. Ee, şu Fatih Çelik ve Google kullanıcısı gerçekten mükemmel bir ad. Ee, bunlar eFootball yirmi dört çıkmışken yapmışlar. Oyuncuların topa hamlesi ve şut atması konusunda ama dur bu okuduk. Eski çok emek verdiğim kadro silindi ve yaptırdığım paralar, yaptığım paralar gitti. Yetkilerine sesleniyorum. Lütfen görün. Ya bunları görüyorlar zaten, bakıyorlar diye biliyorum ama evet doğru, PES'ten sonra, PES'ten sonra gitti ama zaten dostum eFootball yirmi, E P E S, eFootball'a iki bin yirmi ikide geçti yani. Çok zaman geçti bence. Unutman lazım bunları.
Oyunda Türkçe spiker yok. Çok saçma. Eğer Türkçe spiker gelmezse oyunu sileceğim. Ya bu bunu FIFA oynayan kardeşimiz diyor galiba. Ne alakası var? İngilizce spikerli idare et kardeşim. Zaten oyun sana istediğin kadar e, şey getiriyor, kutu getiriyor. Süper Lig şeyi getirdiler. Bazen Süper, Süper Lig yetkinlikleri getiriyorlar. Gösteri maçına Süper Lig eklediler. Hazırlık maçına yani çok saçma bir yorum. FIFA'da sanki Dream League'de var gibi konuşuyor. Hani FIFA'da Dream League'de falan olsaydı olurdu. Bu PlayStation üç kullanıp, ben <laughs> kullanıyorum da, PlayStation üç kullanıp PES iki bin on üçün e, Hasan Mustafa spikerini indirip gibi bir şey olmuş. O PlayStation'la alakalı şeyler zaten onlar bir de yamalı modlar. Yani şu an zaten PES iki bin yirmi birin falan da yoktu yani zaten PES iki bin yirmi birin veya FIFA'nın D L C'nin falan olsaydı, eğer gitseydi gerçekten ben de böyle şeyler yazardım ama hiçbir zaman olmadı. Yamal oldu. E-futbolda da yama yapılmıyor zaten. Güçleş, güç, güçleştirdiler yani şeyini, yama modunu. Ama yama yaptırtma, yaptırtmıyorlar yani. Yaptırmazlar da zaten böyle bir şey yapma, yama yapmazlar, emek vermezler. Gitsinler ee, en şey olan PES iki bin on üçe yapsınlar yamayı. PES iki bin yirmi bire yapsınlar. PES iki bin yirmi bire iyi gider Türkçe spiker de o. Onda da güçlüydü yani. PES iki bin on üç bu öyle on üç senelerinde, on dört senelerinde öyle yama yapmak kolaymış. Öyle duydum internetten yani. Ama şimdi galiba güç yani güçlenmiş zaten. Teknoloji güçlendi. Öyle. Bana kalsa çok kötü grafik, çok çok kolay ve berbat diyeceği, diyecek bir şey yok. Bebek oyun yapsa daha iyi olur yani. Biraz bebeksi bir yorum yapmış. Arkadaşımız böyle bir şey yok zaten. Bebek nasıl yama yap, şey yapsın? Sen o zaman kolaysa yap diyelim. Abi benim sevdiğim oyuna kötü yorum yapmışlar. Çıldıracağım. FIFA'ya bakacağım şimdi inat edip dört yıldız beş yıldız diyecekler eleştirilerde. Yani ne alaka ya? Bana kalsa demiş ama kardeşim sana diye bir şey yok zaten. Burada toplucayız da. Bebek oyun yapsa daha iyi olur. Yok be. Q R kod kodlarını nereden bilecekler kodlamayı? Ya ben ona takmadım, o biraz manasını yapmış da. Orası sorun değil de. Ya abi ne <laughs> alakası var? Mükemmel bir oyun yani. Neyse atlayalım. Böyle oyun olmaz olsun, FIFA daha iyi. Ne ne pas geçiyor. Devamını getirmeyeyim, küfür etmiş gerizekalı. <laughs> Kalecileri Casillas'tan ne pas geçiyor. Kalecileri Casillas'tan daha iyi nasıl oluyorsa. Oğlum küfür etmesene, uğraştırma beni burada. Neyse bir yıldız vermiş, tamam. Çok karışık yapılmış. Bir oyun tavsiye etmem. Oyunu tavsiye etmem. Ayrıca aynı takım eşleşiyor sürekli. Ya aynen bu sorunlar aynı takım eşleşiyor da.
Yani gösteri maçı falan da yapabiliyorsun. <laughs> Hazırlık maçları. Yani tabii ki. Ama şey oluyor yani, gerçekten hep aynı çık- takım çıkıyor. Diyorum ki seviyeyi efsaneye alacağım. Seviyeyi profesyonel alacağım ya da yapamadığım bir seviyeleri alacağım. En zor seviyeyi alacağım. Gelsin Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Manchester United çıksın. Bakalım test edeyim, hop. Cadiz. Hop geliyor oradan Getafe. Hop geliyor oradan lisanssız takımlar. Yani oyunun da lisansları da yok. Oyunun grafikleri çok geç, çok kötü, geç algılıyor. Bunu effotball yirmi dört çıkmış yapmış. E, Olcay. Memocan Memo da effotball çıktıktan sonra effotball yirmi dört çıktıktan sonra yapmış. Hüseyin Bozan da effotball yirmi dört çıktıktan sonra yapmış. Saadet de, Salih de, e, Rüzgar Rüzgar da, Google kullanıcısı da, Fatih Çelik de. Düzeltmişler zaten. Oyun diyordu ki düzeltin diye. Değerlendirin diye biz de diyordu zaten. Effotball yirmi üçte de demişti ilk başında. Effotball yirmi dörtünde de başına demişti. O effotball yirmi üçün baş başı neydi öyle? Hiçbir takımın lisansı yok. Ne Süper Lig'in ne lisansı yok. Effotball yirmi üçün ilk yeri, ilk günleri, ilk haftaları. Ne İspanya'nın bütün liglerin lisansları yok. Bataklık. Oyuncular böyle Necip Alemdar gibi yürüyorlar. Bok gibiydi ama güncellemeyle gerçekten oyunu kurtardılar. Oyunun, oyunun grafikleri çok geç algılanıyor. Bayramınkini okuyalım. Çok kötü oyun. Momentum oyunun içinden geçiyor. İnşallah oyun düzelir. Ya o effotball yirmi dört çıktıktan sonra düzeldi bu arada, bunu belirteyim. Çok kolay oldu oyun. Oyunun efsaneyi seviyeye alıyorum. Dedim ki şutlar arasında adamlar kaleciyle birebir uzaya yolluyorlardı. Stat dışına, stat taraftarlara. Abi efsaneye aldık seviyeyi ve karşımdaki adam da Lewandowski veya doksanlık seksenlik adamlar veya altmışlık adamlar ama efsanede biliyorsunuz adamların iyiliğini, yani şeyliğini, motivelerini, krallığını. Abi vursana atsana ya. Boş kaleye atamıyorlar, ne bir yere atıyorlar. Çok kötü. <laughs> Yapacağınız oyunu seveyim. Pres çok kötü. Adamlar topu alamıyor, pas atamıyor. <laughs> Komik olmuş ya. Yani aynen. Gerçekten biraz sinirlenmiş kardeşimiz. Effotball Point buna mı? Hatası veriyor. Puanlarımı kullanamıyorum. Yani bilmiyorum. Böyle bir şey yaşadım. Boş yer yok diyor. Silme seçeneği çıkmıyor. Sonra yer var gözüküyor. Güncellenmiyor oyun. Kardeşim herhalde sen şimdi J yedi Prime'le mi oynuyorsun kardeş? Neyse, üç yıldız vermiş biri. Sürekli bağlantı hatası veriyor. Rakip arama yaparken bu nedir ya? Düzeltin, sileceğim yoksa. Abi bu eFootball yirmi ikide vardı ve yirmi üçte vardı. Evet, ben çok yaşıyordum o sorunu. Gıcık oluyordum ama eFootball yirmi dört çıktı, yirmi üç çıktı, onu düzelttiler zaten. eFootball yirmi ikide vardı. Yani sürekli hata veriyor. Sistem yükü nedeniyle o oyuna bağlanamıyorum. Ben de sildim. Tam bir zaman kaybı. Doğru demiş. Oyuna giremiyorum lan. Sürekli yüksek sunucu bağlantısından dolayı girilmiyor. Bu durumu çözülmesini istiyorum lan. Sakin kardeş. Bu aralar gerçekten çok kötü olmuş. Online bir şekilde arkadaşımla oynayamıyorum. FIFA daha iyi. Bu biraz FIFA'cı ama oynuyor ama oynanılıyor ya. Oynanılıyor arkadaşlarla. Çok rahat oynanılıyor. Anlaşılıyor. Oyun son güncellemeyle daha kötü olmuş. Aynı seviyene rakip gelmiyor. Bu ne la? Doğru. Birkaç tane de okuyalım, sonra iyilere bakalım. Oyun güzeldi. Yeni güncelleme geldi. Giriyorum ama ağ hatası veriyor. Lütfen bu durumu en kısa sürede çözün. Ya Steam olsaydı daha iyi olurdu ama benim Steam hesabı bir kuramıyorum. E-postamı kabul etmiyor. Steam'i de bir kurmayı deneyeceğim. Öyle okuyacağım. Ee, Steam'den okuyacağım. Steam'de çünkü genellikle şey olmuyor. Bu sorunu çözün demiyorlar. Oyunun sana hatalarını söylüyorlar. Burada şu sorunu çözün, şu sorunu, sorunu çözün yapıyorlar genellikle. Çünkü buradan hangi sorunları çözelim, hangi sorunları çözmeyelim diye, hangi sorunlar güzel ki genellikle test etmiyorlar çünkü oyunları galiba. Çünkü o derecede duruyor. Bakıyorlar buradan. Yani bizim göz gezdirmediğimiz gibi. Gözüm gö sizin siz süre veriyorsunuz oyuna, biz süre vermedik. iki saat üç saat oyunu teste soktuk diye falan şey yapıyorlar onlar çünkü. iki saat üç saat sokuyor bitiyor. Neden daha da kötü o oyun, o daha oyun açıl dur bak pardon. Neden daha oyun açılmıyor? üç gün süren güncelleme tarihte bir Konami hatırası olarak yer alacaktır. Kardeşim bir ara P E S iki bin yirmi bir çıksın diye bir ay beklemiştik. Sen ne diyorsun? Yeni bakımdan sonra oyuna giremiyorum. Bağlantı hatası veya ağ hatası veriyor. Hep böyle bağlantı hatası ve bağ şey, bağlantı hatası veya ağ hatası veriyorlarmış. Bana vermiyor valla. Berbat son, berbat son zamanda aşırı bug var. Etkinliklerden kazandığım G P ödüllerimi alamıyorum. Kardeşim e-posta kutusundan alacaksın. Özür dilerim. Bir şey demeyeceğim. Şimdi olumlulara bakacağım. Yeni güncellemeyle grafik, oyun akışı, dolu, kalite, oyun akışı, doku, kalitesi ve benzeri arttı. Oyun tek kelimeyle mükemmel. İşte aradığım yorum. Zaten yeni geçtik de oğlum olumluları. İşte aradığım yorum.
Yeni oyun çok güzel olmuş. Eski PES serisine yavaş yavaş gidiyoruz. Allah nasip ederse bu on, PES on üçü görürüz. Ya Ghost okudum, Allah kahretsin. Evet, gerçekten görürüz gibi gidiyor. Eski PES'e geri dönüyor. Kalite falan çok iyi. Kartlar çok iyi. Yani oyun efso tavsiye, efso tavsiye ediyorum. Falan. Sanırım. Yani doğru. Çok güzel bir oyun. Sadece Türk spiker gelse çok daha güzel olur ya. Türk spiker gelse bak. Birader şu yüz milyon indirime beş yüz milyon olur. Genellikle bu eFootball yirmi üç varken bu beş yüz milyon indirmeydi, yüz milyon indirmeye kadar düşmüş. Hatta oyun beş yüz milyon indirme şey yapmıştı. Ee, paketi vermişti. Oyun yani silmişler ki o kadar düşmüş oyun yani. Eski PES'e dur. Çok güzel bir oyun. Ah, tamam onu okuduk. Şey okuyalım genel. Arkadaşlar oyun kötü diyenlere, kişilere inanmayın. Onun tam, oyun tam anlamıyla çok güzel. İndirin, tavsiye ediyorum. Bu arada arkadaşlar grafiği yüksek yapın ve F P S'ini otuz yapın. Mükemmel oluyor. Sadece iki gigabayt olmasına rağmen puan kıracağım. Olmasına rağmen puan kırmayacağım. Bu sene en sevdiğim oyun bu. Oyun güzel ancak artık lig modu aynen. Efsane ol. Futbolcu yapma. Şampiyonlar Ligi gelmesi gerekiyor. Aynı bilgisayar oyunu. PES iki bin on üçte gibi, çiz gibi ve, ve spiker zevk vermiyor. Bu yüzden iki yıldız ve transfer edilen, transfer edilen oyuncular resimleri kendi takımımızın formasıyla olmalı, oyuncu sa- satabilmeliyiz. Doğru demiş. Süper Yıldız'dan itibaren sa- sahip olduğum oyuncular otistik <laughs> engelli gibi oynamaya başlıyor. Zorluk arttıkça rakip güçlenmeli. Aynen doğru. <laughs> Rakip, rakip daha da kötü oluyor. Bizim oyuncularımız becerikleri, becerileri düşün, düşmemeli. Bu, o, bu tamamen saçmalık. Bunun dışında çok güzel <laughs> bir oyun. Eski PES'e geri dönmeye başladı. Gerçekten çok güzel oyun oldu. Oldu oyun. Grafikler, oyuncular, oyun optimizasyonu gerçekten çok güzel olmuş ve artık çok kolay şekilde oyuncu alabiliyorum. Fakat adalet sözleşme daha iyi oyuncular gelse çok iyi olur. Gerçekten onlar kendi ülkeleri gibi e, adalet sözleşme e, oyuncular koymuyorlar. Genellikle kendi şeylerinden Japonyalılar, Çinliler falan koyuyorlar ve bu çok kötü. Yılda bir geliyor yani, öyle Immobile'dir, Lewandowski'dir, Avrupa yıldızları, Mahrez'dir falan yani çok gelmiyor zaten. Böyle Riyad Miyan Süper Lig şeyleri gelirse çok iyi olur.
Bunu da oku- okuyalım, bitirelim. Oyun mükemmel. Hepinize tavsiye ederim. Bu arada eFootball yapımcısı. Bu yorumu okursan oyuna yeni güncellemeler ekle. Mesela taraftar hangi takımı seçtiysek o takımdaki taraftarların forması olduğu, olduğumuz takım olsun. Harbi. Ben de bunu düşünüyordum zaten. Gerçekten bu çok kötü olmuş. Bir de Ronaldo'nun yeni takımı olan Al Nassr'ı ekle. Teşekkürler, iyi günler. Arda'dan Papazyan'dan izlemişsin kardeş. Tamam. Lütfen bu dediklerimi yapın. Oyun, oyununuz mükemmel olmuş ama bu oyunu kötü bir oyun yapmayın. Evet, doğru demiş yani. Ama Al Nassr eklediler zaten de. Aynı takımı seçtiysek falan şey diyorum. Ekleme hangi takımı seçtiysek o takımdaki taraftarın forması olsun. Taraftarlar güncel, güncelleştirdi zaten ama bir forma şeyi gelmedi yani. Gerçekten forma şeyi gelmedi. Ben de buna dikkatimi çekmiştim ve formanın arkasında mesela Cristiano Ronaldo var orada. Arkasında Cristiano Ronaldo yazmıyor yani. Onlar kötü. Neyse arkadaşlar, bitirelim. Görüşürüz ve bay bay.